Otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Otur baştan yaz beni.
Böyle isimler var. Ara sıra çıkıp böyle bir şarkı söylüyor. Bütün ciğerleri pare pare yakıyor, dağılıyor. Olgun Şimşek'ti, üflediler söndüm. Olgun Şimşek ne kadar fonksiyonel bir oyuncu değil mi? Oldukça da başarılı yorumluyor şarkıları. Şiveyi de çok sağlam kullanıyor yalnız ha. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Yani adam İç Anadolu'yla ilgili bağlı olmamasına rağmen çok güzel İç Anadolu esintisi yapabiliyor ha. Sesiyle nameleri verebiliyor. Helal olsun. İçinizden biri, Serin Sesler. Serin Sesler nasıl içinizden biri olacaksa, içinizden biri olan ben. Yaptığım program Serin Sesler. Özel program yapıyoruz. Edip Cansever'i şiirleriyle anıyoruz. Onun muhteşem ötesi bir şiiri var. Yeniliş, Bezik Oynayan Kadınlar kitabında Ester'in söyledikleri. Bakın ne diyor şair. Açılmamış bir şarap şişesiydim ki öyle kaldım. Acımı köpürtmedim, içime sağdım. Gözyaşlarımı göstermedim ki sildim. Özgürlüğüm beni tutsak düşürdü, başaramadım. İçimde kara kara bulutlar sallandı ki sallandılar. Dışarı yağamadım ve yenildim ve sustum. Zaman zaman anma programlarında ki genelde ikinci yeni şairlerini anarız. Bu ikinci yeni akımına dahil olan şairlerden de bir iki tane şiir okuduğum olmuştur. Bu da böyle kendi kendimize <laughs> yaptığımız bir gelenek yani. Tabii geleneğin gerçekleşmesi için belirli kriterler gerekiyor. Bizde bu kriterler yok. Böyle kendi kafamıza göre kural uyduruyoruz. Sonra ona geleneksel diyoruz. Şeye benziyor bu işte, geleneksel birinci futbol turnuvası gibi. Yani birinci ise nasıl geleneksel olacak ki? Bakınız bir Cemal Süreya şiiri okuyalım ki biraz lezzet gelsin Edip Cansever'in diğer şiirlerine.
İçki evinden çıkınca camdan demin oturduğum yere baktım. Sigara paketimi masada unutmuşum. Sandalyede tıpkı benim gibi oturuyor boşluğum. Bir eli alnında benim gibi ama biraz daha mı hüzünlü? Otururken de biraz daha mı çıkarıyor kamburunu? Biraz daha mı benziyor babama? Bir yaş büyüğüm babamdan ve rüzgar bir törendeki gibi çekiştirir durur yağmurluğumu. Yine Edip Cansever'in Ester'in söyledikleri kısmında bulunan Gidemeyiş isimli şiirini okuyorum. Hepinize de özellikle Edip Cansever seven arkadaşlara armağan olsun. Edip Cansever ve sevmek harika bir fonetik uyum. O halde hediyemiz olsun. Güz ve kış ve ilkbahar geçti. Yaz çarçabuk geçti. Hepsi tekrar tekrar geçtiler. Bu bana uzun geldi. Gecem avurtlarım gibi çöktü ve çöktüm. Sabahım, sabahlarım kabından taşan sütler gibi büyüdü ve taştım. Gün güne taşındı, yıl yıla. Gitmedim, demedim.
Feleklerde uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralar.